Dolapdere, bırak elindeki şişeyi hemen buraya gel. Ben de kolonya şişesini kastetmiştim zaten. Tamam canım, hepiniz aynı anda konuşmayın çocuklar. Hiçbir dediğinizi anlamıyorum.
Söylenecek bir şey yok ki.
Diyorsun. Hı. Lokmalarımı saymayı bırakın da ekrana bakın. Bu sizden daha fazla kazanmamın nedeni. Bu hiçbir şey.
Bu da hiçbir şeyin büyütülmüş hali. Sorunumuz.
Bulamaz.
Bağırsak kaslarındaki titremeler.
Peristaltizm değil bu. Abdominal epilepsi.
Sorun nörolojikmiş.
Beyninde patlamaya hazır bir bomba var. Leblebi. Bu arada kim hiçbir şey yok demişti? Unuttum gitti. Hı?
Nöronlar etkilenmiş. Bu da nörojen mesaneyi açıklar.
Yeteri kadar nöron ölürse o da ölür.
Evet. Yaygın nöron kaybı. Ensefalit ya da Alzheimer olabilir.
Genç başlangıçlı Alzheimer en kötüsü.
Evet. Adam hemen ölmeyecek ama ölmek isteyecek.
Alzheimer belirteçlerine bakalım.
En son duyduğumda genç başlangıçlı Alzheimer kalıtsal bir hastalıktı. Anne babası hayatta mı?
Anne ve babası trafik kazasında ölmüş. Bilinen hikayelerde de bunama yok.
O zaman ensefalit için tam kan sayımı ve lomber ponksiyon yapın. Alzheimer için de beyin omurilik sıvısında viral seroloji ile beraber amiloid ve tau proteinlerine de bakalım. Ama yine de şöyle bir hafif geliyor bu dosya bana. Ha? Yeteri kadar ağır değil.
Bütün hikayeyi aldım. Daha başka neye bakabiliriz?
Evlerine, evlerine bakabiliriz. Nişantaşı da seninle beraber gelsin. Tam ona göre bir muhitte oturduklarına eminim.
Zekeriya köyde oturuyorlarmış.
Gördün mü? Nişantaşı'nın bahçelisi.
Ama hocam en az bir saatlik mesafe.
Cebindeki akrebi masaya bırak, git muhasebeden benzin parasını al. Hadi bakalım marş marş gençler.
Evlerinde ne arayacaklar? Daha önce yapılan testler, doktorların görüşleri hepsi o dosyanın içinde. Ne bakacaklar evde?
Yani bu uzun paragrafın bir özeti var mı? Sadede gel.
Hı hı. Siz hastanın tıbbi hikayesiyle ilgilenmiyorsunuz. Siz eski eşinizi gözetlemek istiyorsunuz.
Nasıl yakaladın? Evet. Eski karımın gizli günlüğünü bulmaya çalışıyorum. Hatıra defterini. Çocuklar hatıra defterini. Küçük bir de böyle kalp şeklinde kilidi var onun. Minik bir de anahtarı olacak, onu bulmanız lazım. Yoksa açılmıyor o hatıra defterleri. Tamam. Ha gitmişken tabii bir de ilaç dolaplarına falan bakın. Ağır metal, toksin bir şey bulabilirseniz. Ensefalit veya Alzheimer dışında durumu açıklayabilecek herhangi bir şey. Tamam. Hadi benzinciden fişi almayı unutma. Fişini de al Mustafa Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.